Herkese merhaba arkadaşlar. Aşk Sensin kanalımda hepinizi hoş gördük. Bugün yepyeni paylaşımlarla karşınızdayım. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Sizler için Çağlar Ertuğrul ve Deniz Baysal'dan özel yepyeni harika fotoğraflarından, karelerinden, müthiş görüntülerinden hazırlayıp kanalımda yayınlıyorum. Sizler de son paylaşımlardan anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımı izlemede kalabilirsiniz. Yaptığım videolardan memnun kalıyorsanız kanalımı abone olup bildirimleri açık tutmayı ve yorum yapmayı unutmazsınız. Hepinize teşekkürler. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.